Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle beraber tekrardan Hasan Emmi'nin yanındayız. 2K'lık bir bakiye yükledim geldim. Arkadaşlar bugün sizlere etkinlikle geldik. Bugün Matador Bet'teyiz. Matador Bet'ten deniyoruz şansımızı. Matador Bet'ten Saray Rüyası oyununa geçerli herkese 100 free spinimiz var. Yapmanız gereken tek şey videomun altına Matador Bet kullanıcı adını yazmak. Şimdiden hepinize bol şans, bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Şöyle biz de 25'lik bonustan kasayı göndererek başladık oyunu alana kadar. Bakalım neler yaşayacağız. İzleyip göreceğiz. Boşta birkaç saniyeniz varsa kanalıma abone olup videoma beğeni atarak bana çok büyük destek olmuş olsunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Bildirim ve seslerini de açarsanız bu tür etkinliklerden ilk siz haberdar olmuş olursunuz. Matador Bet'ten Saray Rüyası oyununa geçerli. Herkese 100 free spin diyoruz. Pardon, 50 free spin. Yapmanız gereken tek şey videomun altına yorumlar kısmına Matador Bet kullanıcı adını yazmak. Gerisini biz hallediyoruz. Siz karışmıyorsunuz. Şimdiden hepinize bol şans diliyorum. Yani 40 spin oldu. Bir oyunu atmadın. Canın sağ olsun. Bakalım nerede toparlayacaksın artık. Yani ekranlarda skater bile yok ha. Şuna bak. Yani hiç hoş bir durum değil şu yaptığın hareket. Ciddi anlamda söylüyorum, şu yaptığın hareket hiç hoş bir durum değil. Tek şans, umarım ahtapotla falan gireriz bir şekil. Yok abi, o da yok. Yani bir iki gündür bir kara bulutlar var üstümüze. Bitmek tükenmek bilmeyen. Bakalım bu kara bulutları ne zaman atacağız üstümüzden. Cidden bunu biz de merak ediyoruz. Geldim artık. Çift şans. Lan ver ahtapot mahtapot lan. Resmen inat etmiş gibi abi. Lan ahtapotla mahtapotla gir artık lan.
Başladığımız yere geri getirdi bizi. Ama bir de oyun. Ama bir de oyun tadından yenmez. Bir de oyun çok güzel olur. Artık şu oyun şanssızlığını kırmamız lazım. Tek şans. Kasa başladığımız yer hadi. Baba böyle böyle gideceğiz mi lan? Böyle böyle mi gideceğiz? Matador kullanıcı adını yazdınız mı arkadaşlar? Herkes 50 free spin Matador Bet'ten kullanıcı adını yazmanız yeterli. Lan bir de şurada oyun. Bir de şurada oyun gelse var ya tadından yenmeyecek. Var mı o şans bizde? Bence yok. Bence o şans bizde yok. Yani çözemediğimiz bir sıkıntı var üzerimizde. Atamadığımız, bırakamadığımız. Bakalım artık bir oyunu alıp şu sıkıntıdan vazgeçecek mi? Bu bir tık daha arttırayım şansımı. Riskleri aldık zaten alacağımız kadar 62.5'luktan girdik baba, artık yeter. Fotoğrafların hızlı hızlı gelsin. Seri seri arka arkaya boş geçme bak. İkinci spin de boş. 3 de ilk fotoğrafla başlayalım. Sonunda. Sonunda abi. 2K ile başladık. Bir de burada.
1281 de buradan. 5 spin 2 fotoğraf bir sonraki tur için yapar mısın? Neden olmasın ki? Neden olmasın ki? Hadi. 3 spin tek fotoğraf yaparsın. Bir arkasına hemen. Hemen şimdi ver. Hemen şimdi ver, işimizi zorlaştırma. Peki ya burada? Son spin. Vermedi. Kasa 4700 çıkacağım. Kesinlikle durmayacağım. Benim oyunum buraya kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bana destek olmak için kanalıma abone olup videomu beğeni atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.